Sevgili ruhum, bugün senin için çok özel bir zaman dilimi başladı. Uzun zamandır beklediğin bir kararın eşiğindesin. İçinde, geleceğinle ilgili belirsizliğe dair hislerin var ama korkma, çünkü melekler şimdi senin yolunu aydınlatıyor. Beklediğin zaman geldi ve artık tüm soruların cevabını almak üzeresin. Ruhunun derinliklerinde hissettiğin huzur, doğru yolda olduğunu gösteriyor. İçindeki bu dinginlik, seni doğru adımları atmaya yönlendirecek. Melekler senin yanında, her an seninle ve her adımında sana rehberlik ediyorlar. Şimdi sana söylenecekleri dikkatle dinle. Birçok zorluktan geçtin ama her bir deneyim seni olgunlaştırdı. Senin içindeki güç, sevgi ve kararlılık seni bu noktaya getirdi. Artık o adımı atma zamanı. Her şeyin senin için doğru bir şekilde yerli yerine oturduğunu hissedebilirsin. Birçok kapı seni bekliyor ve bunlar sadece senin cesaretini bekliyor. Bugüne kadar hissettiğin tüm belirsizlikler aslında bir arınma sürecinin parçasıydı. Şimdi, geçmişin yüklerini geride bırakman gerekiyor. Melekler sana, geçmişin gölgelerini aşman için güç veriyor. Her bir ağrı, her bir kayıp seni sadece daha güçlü yaptı. Bunu kabul et ve sevgiyle bırak. Yeni bir sayfa açılmak üzere ve geçmişin zincirleri seni tutamayacak. Senin için daha parlak bir gelecek var. Hangi adımı atacağın konusunda hala bir belirsizlik olabilir, ancak unutma ki kalbin seni doğru yönlendirecek. İçindeki sesin seni yanıltmaz. O ses, meleklerin sana fısıldadığı doğru yolu işaret ediyor. Ne zaman kararsızlık duysan, derin bir nefes al ve içsel huzurunu dinle. O huzur seni, doğru karara ulaşman için gereken cesareti verecektir. Şimdi, geleceğin sana doğru açılmak üzere ve senin içindeki potansiyel, henüz keşfetmediğin kadar büyük. Senin sahip olduğun yetenekler, dünya için çok kıymetli. Sadece biraz cesaret ve güvenle, her şeyin senin için en güzel şekilde şekilleneceğini bil. Melekler, senin ruhunun güzelliklerini dünya ile paylaşmanı bekliyor. Kendini dünyaya tanıtmaya hazır mısın? Unutma, korkuların sadece geçici bir haldir. Onlar seni sadece güçlü olman için sınar. Gerçek gücün, içindeki sevgi ve inançla ortaya çıkar. Senin kalbin, ışığını yaymak için hazır. Her karanlık geceyi, parlak bir sabahın izleyeceğini unutma. Bu yolculukta yalnız değilsin. Meleklerin seninle, seni yönlendiren ışıklar olarak her adımda senin yanında olacak.
Birçok kez düşüp kalktın ama her seferinde daha güçlü kalktın. Şimdi, o güç senin içinde bir ateş gibi yanıyor. O ateşi doğru şekilde yönlendir, çünkü o ateş seni senin en yüksek potansiyeline taşıyacak. Senin kararlılığın, seni bekleyen büyük başarıların anahtarıdır. Melekler, her zaman senin yanında ve seni her zaman destekleyecek. Bu karar, seni yeni bir döneme taşıyacak. Bugün aldığın karar, sadece seni değil, tüm çevreni etkileyecek. Ne zaman kalbinin sesini dinlersen, hayatındaki tüm ilişkilere doğru yön vereceksin. Melekler, senin sevgi dolu kalbini ve ışığını tüm dünyaya yaymanı bekliyor. Kendi içindeki potansiyeli fark et ve bu dünyada bir fark yarat. Şimdi, geçmişin gölgelerini geride bırak ve sadece ileriye doğru adım at. Melekler senin yolunu açmak için buradalar ama senin de bir adım atman gerekiyor. Her şeyin zamanlaması mükemmel. Senin için her şey en doğru şekilde yerli yerine oturacak. Şu anki adımların seni hedeflerine yaklaştıracak. Kendine güven, çünkü sen her zaman doğru yolu bulacaksın. Zorluklar, sadece seni daha güçlü kılmak için varlar. Geçmişin seni engellemiyor, aksine seni bu yeni yolculuğa hazırlıyor. Şimdi seni bekleyen büyük başarıları kabul et ve sevgiyle kucakla. Melekler, senin her adımını izliyor ve seni destekliyor. Sevgiyle attığın her adım, seni daha yüksek bir amaca götürecek. Şimdi, ruhunun derinliklerinden gelen gücü hisset. Her şeyin senin için doğru zamanda ve doğru şekilde ortaya çıkacağını unutma. Melekler, seni yalnızca yönlendirmiyor, aynı zamanda seni sevgiyle sarıyorlar. O sevgi, seni güçlendirecek ve seni en yüksek potansiyeline taşırken hiç yalnız kalmayacaksın. Her anın, senin için bir hediyedir. Senin sabrın, güvenin ve sevgin bu dünyada çok değerli. Şimdi, bu değeri fark et ve kendini dünya ile paylaş. Melekler, senin için hazırladıkları yolu gözlerken, senin de bu yolda ilerlemek için tüm cesaretine sahip olduğunu bil. Sen, artık hazır ve senin için en güzel başlangıçları bekliyor. Birçok kapı, sana doğru açılıyor. Bu kapılar, sadece cesur adımlarını bekliyor. Kendine güven, çünkü senin için her şey doğru zamanda ve doğru şekilde gerçekleşecek. Melekler seni destekliyor ve senin kalbinin izlediği yoldan hiçbir zaman sapmayacak. Şimdi, içindeki gücü dışa vurma zamanı.
Her şey senin içindeki ışığa doğru yöneliyor. Şimdi, ruhunun içindeki gücü duy ve ne olursa olsun bu yolculuktan korkma. Melekler, seni sevgiyle kucaklıyor ve senin her adımını onurlandırıyor. Senin başarın, sadece senin için değil, tüm dünya için bir armağandır. Her şeyin en yüksek iyiliğin için olacağına inan. Bu yolculuk senin içindeki gücü bulmana yardımcı olacak. Zaman, senin en değerli dostundur. Geçmişin ve geleceğin, seni bu ana taşımak için bir araya geldi. Meleklerin ışığı senin yolunu aydınlatıyor. Şimdi, o ışığı takip et. Hayatındaki her şey senin için mükemmel bir düzen içinde yerli yerine oturacak. Korkma, çünkü sen her zaman doğru yolu bulacaksın. Güçlü, sevgi dolu ve cesur bir kadının içindeki ışığı yansıtma zamanı. Melekler sana güç veriyor, seni kutsuyor ve senin için en yüksek iyiliği diliyor. Hayatının her anı sana verilen bir armağandır. Bu armağanı en iyi şekilde değerlendir ve içindeki gücü keşfet. Şimdi yeni bir döneme giriyorsun. Şimdi derinlerde bir yerde bir şeylerin değiştiğini hissediyorsun, değil mi? İçinde bir ateş yanıyor ama bu ateş korku değil, umut ve kararlılık. Senin en derin arzularına ulaşma yolunda bir işaret. Ruhunun sesi seni, hiç fark etmediğin bir güce doğru itiyor. Meleklerin sana bu gücü hatırlatıyor, çünkü senin içinde, seni her engeli aşmaya yetecek bir güç var. Ama o gücü kabul etmek, o gücü hissedebilmek için bir adım daha atman gerekiyor. Bir zamanlar geride bırakman gereken korkuların vardı, şimdi ise o korkulara veda etme zamanı geldi. Bu yeni yolda ilerlemek için gerekli olan her şey senin içinde. Sadece biraz cesaret ve kararlılıkla, her şeyin senin için en güzel şekilde gerçekleşeceğini göreceksin. Melekler, senin kalbinde var olan bu gücü uyanmaya çağırıyor. O güç, her zorluktan daha güçlü çıkmanı sağlayacak. Senin için her şey en doğru şekilde şekillenecek. Sana bir sır vereyim, gerçekten ne istediğini hissettiğin an, hayatındaki tüm kapılar birer birer açılacak. Belki de şimdiye kadar ne istediğini net bir şekilde bilemedin ama o an geldiğinde her şeyin yoluna girdiğini hissedeceksin. İçindeki bu ses, seni doğru yolda tutacak. O ses, sadece senin için değil, senin çevrende sevdiklerin için de bir ışık olacak.
Bunu anlaman gerekiyor, senin gücün, başkalarına da ışık olacak. Birçok kez kendini yalnız hissettin. Yalnız, terk edilmiş veya yanlış yolda gibi düşündün. Ama bu, sadece senin içsel yolculuğunun bir parçasıydı. Gerçek yalnızlık, aslında bir uyanışın işaretidir. Şimdi, yalnızlığın sana daha büyük bir gücün kapılarını açtığını fark et. Melekler, yalnızca seninle olduklarında gerçek gücünü keşfetmeni istiyorlar. Çünkü yalnız kaldığında, ruhun en derin arzularına odaklanma fırsatını bulursun. Belki de bu yolculuk, beklediğinden çok daha kısa olacak. Ama bu kısa sürede seni büyük bir dönüşüm bekliyor. O dönüşüm, tüm hayatını yeniden şekillendirecek. Karşına çıkacak her fırsat, seni o dönüşüme daha da yaklaştıracak. Ancak, her fırsat geldiğinde cesurca ona yönelmek için kararlı olman gerekiyor. Melekler sana bu cesareti vermek için yanındalar ama son adımı sen atmalısın. Senin içindeki potansiyel, seni yalnızca kendi hayatını değil, çevrendeki dünyayı da değiştirecek kadar büyüktür. Şu an belki bunu tam olarak kavrayamayabilirsin ama gelecekte, tüm bu yolların seni nasıl bir kişiye dönüştürdüğünü görmek, seni çok daha güçlü kılacak. O an geldiğinde, gözlerinde ışık, ruhunda huzur olacak. Çünkü sen bu yolculukta yalnız değilsin, meleklerin sürekli yanında olacak. Bazen, hayatını değiştirecek olan küçük bir adım bile büyük bir fark yaratır. Şu an bile, düşündüğün bir kararın seni nasıl değiştireceğini hayal edebilirsin. Seni en yüksek potansiyeline taşıyacak bir adım olabilir. Senin için en doğru zamanda, doğru yerdesin. Her şeyin zamanlaması mükemmel. Sadece adımını at, gerisini melekler halledecek. Bu dönüm noktası, seni sadece kendinle değil, aynı zamanda evrenle de daha derin bir bağ kurmaya çağırıyor. Senin içindeki güç, evrensel bir enerjiyle birleşecek ve seni özgürleştirecek. Senin içsel yolculuğunun zirve noktası olacak. Melekler sana, bu güçlü enerjiyi kullanman için gerekli olan cesareti ve bilgeliği sunuyor. Ama senin de bu gücü kabul etmen ve kullanman gerekiyor. Senin içinde bir lider var. Şimdi, o lideri ortaya çıkarmanın zamanı geldi. Gelecek, senin adımlarını bekliyor. Melekler sana sadece yol gösteriyor ama o yolda ilerlemek için seni cesaretlendiriyorlar. Kendine güven ve o lideri dışa vur. Her şey senin kontrolünde. Kendine duyduğun inanç, seni sadece kendi hayatını değil, etrafındaki dünyayı da dönüştürecek.
Bundan sonra, her adımında daha da güçleneceksin. Zorluklar, seni sadece olgunlaştıracak ve her yeni engel seni daha güçlü kılacak. Unutma, karşına çıkan her engel, seni en büyük başarılarına bir adım daha yaklaştırıyor. Melekler, bu zorlukların seni aşmanı sağlamak için sana tüm yardımı sunuyor. Ancak, asıl güç senin içinde. O güç, seni her durumda ileriye taşıyacak. Bir an dur ve gözlerini kapat. Şimdi, içindeki gücü hissedebiliyor musun? O güç, seni hep doğru yolda tutacak. Her an, seni kendi en yüksek potansiyeline taşımak için bir fırsat. Bu yolculuk, seni hem içsel olarak hem de dışsal olarak değiştirecek. Şimdi, ruhunun gücünü kucaklama zamanı geldi. Melekler, sana her adımında rehberlik edecek, ancak senin atman gereken o ilk adım var. Zihninde yer eden korkular, senin en büyük düşmanın gibi görünebilir. Ama unutma ki korkular, sadece seni daha büyük bir hedefe hazırlayan araçlardır. Her korku, seni daha güçlü bir versiyonuna dönüştürmek için burada. Şimdi, o korkuların ötesine geç ve gerçek gücünü ortaya koy. Melekler, seni korkularından özgürleştirmek için seni bekliyorlar. Sadece korkusuzca adım at. Hayatındaki bu değişim, tüm yaşamını dönüştürecek. Bir zamanlar seni tutan her şey şimdi senin en büyük gücün olacak. Zorluklar geride kaldı ve sen şimdi yeni bir döneme giriyorsun. Senin hayatındaki en önemli dönüm noktası. Her şeyin senin için doğru olacağına ve her adımının seni gerçek amacına yaklaştıracağına inan. Birçok kapı senin önünde açılacak ve her biri seni bambaşka bir yolda ilerletecek. Şu an o kapıları görmek için biraz cesaret gerekebilir. Ama unutma, melekler her zaman seni yönlendiriyor ve senin doğru kapıyı bulman için yanında olacaklar. O kapıları açmaya cesaret et, çünkü senin için her şey mükemmel bir şekilde şekillenecek. Şimdi, ruhunun derinliklerine in, çünkü orada sana ait bir gücün sırrı saklı. Belki de yıllardır bu gücün farkında değildin ama artık zamanı geldi. Melekler sana, kendi içindeki gücü bulman için tüm işaretleri gönderiyor. Her adımında, bir adım daha güçlenecek ve eski versiyonunun geride kaldığını fark edeceksin. Bu dönüşüm, seni daha önce hayal bile edemediğin bir özgürlüğe kavuşturacak. Gerçekten kim olduğunu anlaman için artık hiçbir engel kalmadı. Her anın senin için bir fırsat olduğunu unutma.
Bazen bir anlık bir karar, hayatının rotasını tamamen değiştirebilir. O an geldiğinde, her şeyin doğru olduğunu hissedeceksin. Melekler, seni bu özel anda bekliyorlar. Ama unutma, bu yolculukta seni yönlendiren sadece onların ışığı değil, aynı zamanda içindeki cesaret de olacak. O cesaret, seni bekleyen fırsatları kucaklaman için sana gereken gücü verecek. İçindeki ışığı hissedebiliyor musun? O ışık, yıllardır seninle birlikteydi, sadece senin fark etmen gerekiyordu. Artık, o ışığı dünya ile paylaşmak ve çevrendeki karanlıkları aydınlatmak senin görevin. Melekler, senin ruhunun parlamasını istiyor. O parıltı, sadece senin için değil, seni izleyen, seni seven herkes için bir umut kaynağı olacak. İleriye doğru attığın her adım, etrafındaki dünyayı daha aydınlık hale getirecek. Zaman zaman, kendine inanmanın ne kadar zor olduğunu hissedebilirsin. Ama senin içindeki güce inanmak, aslında her şeyin başlangıcıdır. Kendine inandığında, dünya sana inanacak. Her zorluk, seni biraz daha güçlendirecek. Unutma, senin içinde bir ışık var ve o ışık her şeyin üstesinden gelebilir. Melekler senin yanında ama o ışığı ilk önce senin açman gerek. Seni içsel gücünle tanıştıran bir yolculuk olacak. Bazen kalbinin sesini duymakta zorlanıyorsun, çünkü dışarıdaki dünya çok fazla gürültü yapıyor. Ama melekler sana içindeki sessizliği hatırlatıyor. O sessizlikte, gerçek seninle buluşacak. Ne zaman bu sessizliği bulursan, kalbinin sesini duyabileceksin ve o ses seni doğru yola yönlendirecek. İçindeki huzur, seni herhangi bir karmaşadan uzak tutacak ve hayatındaki karmaşıklıkları çözecek. Belki de şimdi, hayatının en önemli seçimlerinden birine yaklaşmak üzeresin. Bu seçim, seni bir adım daha ileriye götürecek. Ama unutmamalısın ki, bu kararın seni sadece kendi hayatını değil, etrafındaki tüm insanları da etkileyecek. Melekler, senin doğru kararı vermen için her zaman yanında olacak. Ancak, son adımı sen atmalısın. Kendine güven, çünkü bu karar seni gerçek kimliğine bir adım daha yaklaştıracak. Her ne kadar bazen belirsizlik içinde hissetsen de, unutma ki her belirsizlik aslında bir fırsattır. Seni yeni bir başlangıca götüren bir yolculuk. Gerçekten ne istediğine karar verdiğinde, karşına çıkan engellerin seni durdurmasına izin verme. Melekler seni her adımda yönlendirecek ama seni bu yola iten güç, yalnızca senin içindeki arzudur.
O arzu seni doğru yönlendirecek ve seni hep ileriye taşıyacak. Bazen çevrende sana, bunu yapamazsın, diyen sesler olabilir. Ama bu sesler, sadece seni gerçek gücünden alıkoymaya çalışan engellerdir. Gerçekten ne kadar güçlü olduğunu anlaman için, bazen bu engelleri aşman gerekebilir. İçindeki ışığı her zamankinden daha parlak bir şekilde aç ve etrafındaki karanlıkları aydınlat. Her engel, seni daha güçlü ve kararlı bir insan yapacak. Unutma, senin içindeki potansiyel her şeyden büyük. Şimdi, seni bekleyen geleceği görmek için bir adım daha atabilirsin. Gelecek, sana gülümseyerek seni bekliyor. İçindeki korkuları geride bırak ve yeni fırsatların kapısını arala. Senin için her şey doğru zamanda şekillenecek. Meleklerin sana verdiği işaretleri takip et ve onlara güven. Bu güven, seni her zaman doğru yolda tutacak. Şimdi, en güzel ve en parlak zamanların seni beklediği bir döneme giriyorsun. Hayatındaki her adım, seni daha yüksek bir amaca yönlendirecek. Şu anki adımların, seni büyük bir başarıya götürürken, her engel seni biraz daha güçlü yapacak. Kendine inan, çünkü sen bu yolculuk için en doğru kişisin. Ruhunun derinliklerinde bu yolculuğun ne kadar önemli olduğunu hissediyorsun, değil mi? O yüzden her adımını güvenle at, çünkü meleklerin rehberliği ve senin içindeki güç seni her zaman koruyacak. Sevgili dostum, bu yolculukta seninle birlikte olmak, bizim için büyük bir onur. Meleklerin mesajlarını alman ve bu yolda adım atman senin için çok önemli. Senin içindeki gücün farkına varman, hayatını dönüştürecek. Bu mesajı aldığını ve içindeki ışığı hissettiğini umuyoruz. Lütfen, bu mesajı aldığını onaylamak için yüz on bir numarasını yaz. Bizim için ne kadar önemli olduğunu ve sana rehberlik etmeye devam etme arzumuzu gösteriyor. Unutma, bu yolculuk yalnızca bir başlangıç. Meleklerin sana her zaman ışık tutacak. Şimdi, bizim kanalımıza katılmak ve bildirimleri açmak, seni her zaman en yüksek iyilikle buluşturacak. Birlikte büyümek, öğrenmek ve her adımda daha güçlü olmak için kanalımıza abone olmayı unutma. Gelecekte, meleklerin sana vereceği yeni mesajları takip etmeye devam et. Her bir yeni video, seni daha da yakınlaştıracak. Seninle her anı paylaşmak, senin için daha güzel başlangıçlar yaratmak bizim için bir onur. Unutma, bu yolculukta yalnız değilsin. Biz hep buradayız, seninle birlikte. Şimdi, sabırlı ol ve ruhunun rehberliğine güven. Yeni mesajlarda buluşmak üzere, sevgiyle kal.